Merhabalar sevgili arkadaşlar. Son sorumuzun çözüm videosuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuza. Instead of yerine, ne yerine? Üzüm, elma, şeftali toplamak yerine onlar kendi ürünlerini yetiştirmeyi öğrendiler. Boşluk var. Boşluktan sonra insanlar, yani onlar. Ne yapmışlar? İhtiyaçlarını karşılamak için doğanın bazı parçalarını, noktalarını kontrol etmeyi ve değiştirmeyi öğrenmişler. Bakın, öğrenmek, öğrenmek. Burada toplamıyorlar, yetiştiriyorlar. Yani bir değişme durumu var. Yine burada da bir değişme durumu var. Kontrol ve değişiklik var. Sanki aynı şeylerden bahsediyoruz, değil mi? In other words neydi peki? Başka bir deyişle anlamına geliyordu. Bir önceki cümleyi daha açık, daha basit anlatmaya çalıştığımızda bu yapıyı kullanıyorduk. Doğru cevabımıza Denizli diyeceğiz ve bu yapıyla beraber cümleyi tekrardan kuralım. Bakın, diyor ki üzüm, elma, şeftali toplamak yerine onlar kendi ürünlerini yetiştirmeyi öğrendiler. Başka bir deyişle insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için doğanın bazı parçalarını, noktalarını kontrol etmeyi ve değiştirmeyi de öğrendiler diyoruz. In other words, başka bir deyişle.